Merhaba hocam. Tabii malum gündemimiz COVID-19. Size her konuşmada bunu soruyorum. Ama COVID-19 aşısı için düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum ve hastalara önerilerinizi aslında söylemenizi istiyorum.
Covid-19 aşısı ile ilgili herhalde 3 tane video yaptık. Bu dördüncüsü olacak. Şimdi aşı gebeliğin her döneminde yapılabilir. İlk 3 ay dahil olmak üzere. Yine emzirme döneminde yapılabilir. Hiçbir engel yok. Hatta şunu söylüyoruz. Gebelik düşünenler gönül rahatlığıyla aşılarını olsunlar. Çünkü aşının herhangi bir üreme fonksiyonu üzerinde olumsuz etkisi yok. Aşının canlı virüs içermemesi nedeniyle, hatta tam bir virüs içermemesinden dolayı sadece virüse ait belli bir parçayı içererek ve bağışıklık sisteminin buna karşı antikor cevabını sağlayan bir parça içermesi nedeniyle verildiği kişide hastalık yapma veya anne karnındaki bebeğe ulaşabilme ve anne karnındaki bebekte bir sorun yaratabilme gibi bir özelliği yok. Tabii benim bu konuştuklarım mRNA aşıları için geçer. Çünkü elimizde gebelikle ilgili güvenilirlik verisi olan, olumsuz sonuçlara yol açmadığını veya olumsuz sonuçları arttırmadığını bildiğimiz aşı mRNA aşıları. Zaten biliyorsunuz onunla ilgili olarak da Türkiye'de bu konuda tek seçenek var. Diğer mRNA aşısı sadece Kanada, Amerika ve İngiltere'de yapılan bir aşı. Dolayısıyla gebeler her dönemde aşılarını yaptırsınlar.
O zaman şunu diyoruz yine, mRNA aşısı olarak BioNTech aşısını öneriyoruz.
Evet, şu an zaten evet.
Koruyuculuğu en yüksek olan aşı zaten ve gebelik üzerinde çalışması var.
Aşı. Evet. Yegane çalışma olan aşı.
O yüzden
Tabii ki bir şey daha ekleyeceğim bu arada.
tabii ki hocam.
Sonuçta yaptırdığınız aşıda üretilen antikorlar plasenta üzerinden bebeğinize geçerek doğum sonrası dönemde de onun koruyuculuğuna katkısı var.
Evet, teşekkür ederim hocam.